İkinci başkanıyım. Aynı zamanda kanser cerrahisi uzmanı olduğum için. Çünkü gözüküyor bir insanlar bunu bir kadınlık kaybı gibi bazen sosyal problemlere bile neden olabiliyor.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Özellikle Sayın Başkanımıza beni buraya davet ettiği için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yani vücudumuz hücrelerden oluşuyor. Mismatch tamir genleri dediğimiz genler var. Mutasyon oluşuyor. Tabii ki tek mutasyonlu olmuyor. Mutasyonlu hücre daha sonra bizim immün dediğimiz bu aldığınız radyasyon dozuna eşit. Ciddi boyutta. Tabii ki bunlar hepsi kanser olacak değiliz ama bunlardan korunarak kanserden korunabiliriz. Bunları tabii bunlar teknik tabirler, çok şey yapmayacağım ama biyopsi yapıldığında bazı lezyonlar çıkmışsa bu da riski arttırabiliyor. Devam edelim. Hidrojen vücutta nitrozamine dönüşüyor veya diğer. Eğer bilirsek, bunlardan kaçınabilirsek, ki bunlardan %100 kaçınmak mümkün değil ama kaçınabilirsek en azından %50-60'ını önleyebiliriz. Peki önleyemeyeceğimiz bir grup var. Yani bunlardan da yani değiştirilemez risk faktörleri. Bunlarda da erken tanı koyarak, çok erken evrelerde kanser tanısını koyarak ne yapıyoruz? Önleyebiliyoruz. Buna da ikinci önleme diyoruz. Peki bazen tabii gelelim bu meme kanseri için özellikle üçüncül koruma dediğimiz şey var. Memenin kaybı.